Merhaba ben Ongorens Gaming takipçileri. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival'da serimize devam ediyoruz. Seri çok e, seri hiç gelmemişti. Gelemiyordu aslında, gelmemişti değil. Evet, e, ben biraz geliştim bayağı. Bayağı bir, bir şey yaptık yani. Evet, e, bir altmış dörtlük şeyimiz vardı. Demirimiz, demir külçemiz vardı. Fakat ben bunu anvil yapmak için harcadım. Ş-, e, yanımda arkadaşım var. Kerem arkadaşım var.
Merhaba.
O da videolarda bazen bize eşlik edecek. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Evet, e, şimdi Kerem bana büyülü kitap yap dedi. Ben de büyülü kitap yapacağım. Çünkü, e, bazı kılıçlarımı geliştirmem lazım. Zaten hiçbiri gelişmiş değil zaten. Hani şunları falan geliştireceğim çünkü bunlarda kırılmazlık da şey var sadece. Keskinlik var. Saldırı hasarı falan da var artık. Böyle. Neyse gideceğiz. Ee, şimdi biz ne yapacaktık? Kitap yapacağız ama ilk önce
Çöl bulmamız gerekiyor.
aynen çöl. Ya şeyde de gelişiyor aslında. Normal toprak top ama toprakta zor gelişiyor işte o sorun.
Toprakta zor gelişiyordu.
Ben şurada bir yerde şeker kamışım vardı benim eskiden ya. Diğer bölümlerde diğer bölümlerde arkadaşlar hatırlarsanız vardı.
Çöl gibi bir yer var mı?
Şurada var biraz toprak ama yok galiba. Ha bir de, e, şey yaptık. E, texture pack'i değiştirdim. Neydi bunun adı? Huawei.
Vay.
Aynen öyle.
Vay.
Lan yok mu? Hiçbir şeker. Dünyada şeker kamışı kalmamış. Şöyle bir gidelim. Ben bir ara toprakta bulmuşum da almıştım o şeker kamışını ama
Hadi baş, boş ver, biz madene gidelim.
evi kaybedecektim.
Sonra biz bulduğu başka bir...
Hayır ben bulacağım, bana ne. Şuradan bir yerden çıkarırım.
O madene gir, Allah Allah, sıkıntı yok.
Evet dur. Şuraya bir... Aa bu arada şeyi tutmayı unuttum.
He.
Bir dakika arkadaşlar. Sorun olacakmış. Ee, zaman tutmayı unuttum. yirmi dakika tutacağız. yirmi dakikamız başladı. Tamam. yirmi dakikalık şeyimiz var. Hemen oynamaya devam edelim. Şimdi şekerimizin şekerimizin güzelmiş güzelmiş.
Oğlum.
Güzel güzel kamışı ama yok.
Oğlum evinde cam yok lan. Cam da yapsana, azıcık kum topla. Ama yanında kürek yok.
Aynen biraz alalım. Yanında kürek yok.
Elle kaz.
Ne tamam o zaman, hadi devam.
Ha dur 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 şey bulduk. İnek.
Ne buldum zaten evde et yok.
Hayır, deri lazım.
Aa doğru lan. Oğlum alsana kılıcı.
Aa baya şey vermiş lan. Aa, çıkmadı lan.
Hepsinden deri çıkacak değil ya.
Aa çıktı tamam iki tane. Şurada bir sanki şeker kamışı gördüm ama.
O inektir kankası. Oğlum bak.
Görmemişim. Evet, benim başladığım yer şurası.
Alihan'ın
Ben oradan Tabii ben oradan taşındım da bak başka yerlere ev yaptım. Hatta o evin içinde şeker kamışı vardı. Galiba atmıştım ben. Hatırlamıyorum da. Evet, evi şu anda kaybetmiş bulunmaktayız ama yolu biliyorum.
e biliyorsan niye kaybettik diyorsun oğlum. Beynin
Ne bileyim ben. Aslında kaybettim ama şöyle kaybettim. Ee, yolu ezberledim çünkü.
şöyle dön. Şurada.
Aynen orada işte. O maden.
Oğlum böyle maden var. Az önce geçtik lan buradan.
Ama burayı kazar.
Oha lag, su laga girmiş Alihan, gördün mü orada?
Evet. Ama belki aşağı doğru delik vardır.
Su laga girmiş.
Evet, lagımız hazır. Sulakta. Da. Da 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 da.
Şimdiki de lag normal.
O lag normalde.
Oğlum maden, yeni maden bulalım. Zaten diğer madeni sömürmüşsün.
Evet arkadaşlar, o madeni ben sömürdüm. Şu, o, o ne lan?
Tavuk.
<laughs> Renkli.
Oğlum
Şunları öldürelim, içinden yumurta çıkıyor. Yum
yumurta mı çıkıyor? Oğlum kendisi yapıyor lan.
Aa, yum pardon yumurtluyorlar. Aynen, unuttum.
Yumurta ne yapacaksın oğlum?
Bebek şey çıkıyor.
Akşama şey mi yapacaksın? Allah Allah.
Ay bebek bebek çıkıyor.
Bebeği de yetecek.
O bebekle de şey yapıyorsun işte, büyüdüğünde kesersin. Kesersin, yersin.
Mantığa bak oğlum, yumurta beklesene lan bebekten. Zaten canını yitiriyorsun annenin.
Tamam işte o aynı. Onu yaptıktan sonra yumurta bekleyeceğiz işte. Sonra bir daha keseceğim, bir daha bekleyeceğim.
O ne be?
Anlamadım ben.
Benim benim benim.
Aa, acıktık.
Oğlum biftek yaptık lan.
Aa. Aa, öleceğim.
Zehirli. Biftek ye de biftek ye lan.
Boş ver. E ben şu şey etlerinden niye zehirleniyoruz hala anlamış değilim. Zehirlenmememiz lazım.
Niye oğlum?
Ya üf, keşke şeker kamışı olsa.
Oğlum şeker kamışı derse.
Bir şeker kamışı bulsam. Aslında benim kitabım vardı ya. Ama o diğer evde kaldı işte. Diğer evde
Hangi evde oğlum? elli tane ev saydım bize.
ben bir tane daha ev yaptım işte. Daha ilk başladığımda bir ev... Aa, şeker kamışı.
Yemin et.
Yaşasın.
En altından kes. Sonra onlardan en alttan, en alttan kes.
Bak dedim, bak şeyden de çıkmış. Adam.
Lagay.
Laga geldik. Dur elimle keseceğim. Ha, gelmiş. Şeker kamışı gelmiş zaten.
İki tane vardı zaten.
Doing. Gelin bakayım. Aslında şeker kamışı biraz kolay üretiliyor.
Şimdi dikelim eve, ondan sonra madene gidelim. Oha şurada maden mi var lan?
Nerede?
Şurada. Şu aşağı bak bir. Aşağı. Oo evet.
Evet. Squid orada kalmış. Evet, bir dakika daha gördük. Şurası maden mi lan?
Aynen. Madeni zıtı. Maden.
Ama ben buraya girsem çıkışı bulamam.
Aynen, sen en iyisi eve dön oğlum.
En iyisi evdeki evden bir tane maden açalım.
Oğlum evden niye maden açıyorsun lan?
Hayır, evin yanından. Evin içinden maden mi açılır?
Oğlum evin yanından niye açıyorsun? Zaten bizim madenimiz var, oradan çıkarız.
Ha doğru ya lan, ben orada şey yapacaktım ya. Bir tane yer bulduk biz Kerem'le. Oraya bir gideceğiz. İnşallah evi bulabilirsek.
Evi niye bulamayalım lan? Dağın arkasında işte.
Hayır şey gece oluyor ya ondan.
Oğlum zombiler var.
Ya koşamıyorum lan.
Oğlum biftek yesen öleceksin.
Aa doğru lan. Biftek. Bifteği çok seviyorum. İki saniyede dolduruyor.
Tamam devam et.
Evet.
Bak orada orada. Dur.
Nerede lan?
Bu dağı hatırlamıyor musun? Lan burada elli tane tavuk öldürmüştün. Hatta yumurtasını almıştın da sonra öldürmüştün.
Bence şurada almış.
Hayır oğlum, az önce oradan geldik.
Aha.
Geri gel. Şurada bak.
Ha zaten doğru lan.
Ne oldu Zaza? Zaza ne demek?
Ben de bilmiyorum.
Ben de.
Bizim seçmeli ders kağıdında Zazaca diye bir kelime vardı.
Zızca mı?
Zazaca.
Zazaca. O ne lan?
Diller ve kültürel dillerde Zazaca diye bir dil vardı.
Zızca. Kullemi bulle konuşamadın oğlum.
Zazaca dedim. Şeker kamışından yapalım hadi. Nasıl şöyle yapılıyordu?
Bakak mı lan internet? Hakat.
Kağıt. Altı kağıt. Altı kağıt dedim la uşağım. Şimdi kitap zamanı.
Şimdi onu büyüle.
Şimdi onu büyüleyeceğiz. Evet, ben malım. Kaça?
Laga girdi.
Evet, <laughs> çok güzel bir şey oldu şu an. Kaç? Aa, lapis cevheri lazım. Lapis.
Lapis diye.
Lapis. Ben lapis.
Lapis.
Lapis bende bir sürü var ama şunları. Lapis bende kırk, kırk iki tane varmış.
Sakın. Ay gerçekten mi?
Ay evet.
Şunları da bir kızartırız çiğlerimizi. Sizler de bir şöyle dağılın bakayım. Ah, iki tane yumurtamız var.
Alihan çok büyük basma. Oradan da basacağız ya. Azıcık kalsın.
Sen gel şuraya. Tüy şuraya koyalım. Burası çünkü gereksizler.
Tüyde ne ne? Oğlum A niye gereksiz lan?
Sen bize
Ok yapabilirsin. üç okum var hatta. Hatta üçü ya yapsana oğlum.
yapacağız dur. Onlar da onlara daha vardır. Kat.
On çeker. Tamam.
Dur ya, sen niye burada? Boşuna yer israfı yapıyorsunuz.
Lanet olsun adamım. Bak tavuğu üç tanesini oraya koymuşsun. Akıllıya bak ya.
Neyin?
Bak tavuk tavuk. Sana al yer israfı. Hadi tamam.
Tamam yapalım artık. Sen buraya giriyorsun. Ne kadar varsa koy ya.
Tamam iki level yap. iki level yap. Diğerlerini de basarız. Koruma bir.
Şunu yapmak istiyordum ben. Ha ama sekiz tane şey lazımmış. sekiz level lazımmış. Evet, büyülü kitabımız hazır.
Hazır.
Şimdi bunu örse gireceğiz.
Şimdi örse git, örse git. Hangisine basak?
Ne bileyim.
Korumayı hangisine basak?
Koruma mı oldu? Ha, koruma bir oldu.
Evet bakalım. Onu şöyle şuraya koy, şuraya koy.
Hmm.
Bence oğlum kılıca bas.
Kılıcı mı bassak lan?
Niye olmadı lan?
Çünkü bunların yerini değiştireceğiz. Nasıl lan? He, bunun zaten şeyi var ya.
O zaman başka bir tane seç. Hadi bakalım.
Mesela başka bir şey seçelim şuradan. Demir kazma seçelim.
Demir kazmayı al. Oğlum büyük kitap ortaya lan. Niye olmuyor lan?
Niye vermiyorsun ya? Vermen, ver lan.
Kasıyor mu lan acaba? Ne oldu lan? Ya. Ne oluyor lan?
Hayda. Olmadı.
Beyler biz bunu internette araştıracağız. Siz merak etmeyin. Örsü bırak.
Aynen.
Demir kazmayı da yedek iki bas.
Hı.
iki bas yedek.
Ya boş ver ya. Ne yapacağım ya? Hmm. Neyse bu
Emir demir kazma kalsın, o gerekir.
kalsın, neyse bu şuraya koyalım, bu gereklidir. Ee, lapislerimizi koyalım. Arkadaşlar ya bunu videonun altına yazarsanız nasıl konu yapıldığını biz de öğrenelim yani. Ya, ya biz yapamadık ya da başka bir sorundan olmadı. Onu bana bir söylerseniz seviniriz. Şimdi madene inme saati. Madene bir inelim.
Ama inmeden önce bir ok yapalım istersen.
Oğlum ya yay yapalım.
Yay yapalım pardon.
Ok yay yap.
Ok yapabiliriz aslında.
Lan yavaş ol.
Ok yapabiliriz. Şeyimiz var çünkü tüyümüz var.
Tamam dört ok yapabiliriz. Ama bir oktan kaç tane?
Nasıl yapılıyor lan? Şöyle tam tam hatırladım hatırladım biliyorum.
Bak şu. Hayır öyle değil. Şöyle üç tane, diğerlerini de öyle değil oğlum.
Böyle.
Ha öyleydi.
Yay böyle.
Tamam yayı bırak. Okunu oku nasıl yapılıyor? Demirle tüyle, demir ve tüyle yapılıyordu. Tüy alta, demir üstte.
Öyle bir şeydi galiba aynen. Şöyle üç dört tane alalım.
Dört tane al. Tamam.
Hmm.
Bak. Alta tüyler. Alta tüyler. Öyle mi dedim lan?
Ama öyle dedin ya.
Alta dört tüy şöyle tek.
Ha.
Dördünü de al şöyle. Onu şöyle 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 yapacağız.
Nasıl ya, şöyle mi yapayım?
Aynen şuraya koy tüy.
Koydum.
Sonra buradan dört tanesini buraya koy.
Ha tamam. Tamam.
Dört tanesini de oraya koy. Niye olmadı lan? Düz dene.
<laughs> Senin mantığına sokayım ben. Dur. Ee, arkadaşlar biz iki saniye bir çok çok iki saniye bir şeyden bakalım.
Safari.
Ee,
Evet arkadaşlar o arada ben yapayım. O ne lan? Lan!
evet.
Çakıl taşıymış.
Evet hiç alakasız, yani alakası olmayan bir şeyle.
Karşılaştık. Özür dileriz arkadaşlar. Dakikanızı kestik ama.
O dakikadan gitmeyecek o.
Yani
Ben uzatırım zaten bir iki dakika falan.
yaya ok eklenmez beyler. Bunu
Şeyi nasıl bulacağız şimdi?
neye?
Çakıl taşı lazım. Çakıl taşımız yok.
Oğlum çakıl taşı çakıl taşı. Dur oğlum beynim yandı.
Çakıl taşı yok bizde. Ha dur lan. Ha çakılımız varmış tamam. Ha varmış lan.
Çakılı. Ya Allah senin cezanı versin Ali ya.
<laughs> Görmedim ki. Alt işte.
Üçünü de koy.
Dört tane atalım. Zaten dört tane var. Ama olmayacak işte. Atamadık. Oy.
Dırıt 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 dırıt.
Bizi artık kimse tutamaz.
Ama yayı bırak oğlum. Yayı büyü, yayı büyüleriz. Şu büyü şeyini anlayalım bir.
Bir.
Yayı büyüleriz.
Neye? Şuna bir.
Lapis lazulimiz yok. Oğlum seviye kasak, kömür kas.
Ee, arkadaşlar ben videoyu üç dakika uzatacağım. Çünkü şey oldu. Bir daha bakacağım çünkü.
Oğlum oynasana lan o ara.
Sen oyna biraz. Bir şeyler bir şeyler yap. Uyu uyu uyu.
Allah. Beyler uyuyalım.
Ya.
Geçen Alihan açlıktan ölmüştü.
Evet.
Ondan sıkıntı olan o. Hadi Alihan madene iniyorum ben.
Tamam mal gibi ölme.
Coş. Coş. Coş.
Oğlum yemek almadık ya. Beynimize gel.
Geldim.
Arkadaşlar geçen Alihan yemek almadığı için öldü. Bunun yüzünden Alihan orada kızdım. Siz anlaştınız. Nerede lan? Biftek alak. Bir de yedek, yedek yumurta yaparız. Muhlama yaparız. Hey hey çekilin yoldan. Alihanlar geliyorum buradan.
Tamam buldum ben şeyi. Örs'te nasıl yapacağımızı. Örs şey yapıyormuş arkadaşlar. Büyüleme değil de e, mesela bir mesela canı gitmiş bir şeyiniz var. Hani bir neydi? Canı gitmiş olan bir tane diyelim kılıcınız var. O kılıca diyelim işte iki tane şey koyuyorsunuz. Demir koyuyorsunuz. O onu tam şey yapıyor hani. Tam daha yeni alınmış gibi yapıyor.
He, oha iyiymiş lan.
Ne olmuş o? Ha, ben devam edeyim istersen. Allah Allah!
Lan.
Ah! Bu arada texture pack'in e, yanında patla ha.
Fark. Creeper'ın belinde T N T var.
Biz nereye girecektik?
Bu memesinde.
Biz bir yere girecektik. Bir yol bulmuştuk.
Gözümde nur. Başımda da nur.
Ben nereye girecektim? Hep de çen bu geliyor ya gerizekalı.
Oğlum yavaş lan. Videodayız.
Ama biz buraya girmiştik. Sen nereye gitmiştin ya?
Oğlum bet bir vuruşta ölüyor zaten.
Hani.
Hadi devam et kanka.
Burası nereymiş lan?
Kollarımızın altı Alihan. Allah Allah.
Bir dakika ya, ben buraya geldim.
Allah Allah. Bismillah.
Hacı ben de her yere gitmişim ya.
Hacı o zaman madenden ayrılacaksın.
Ama gitmedi, gitmediğimiz bir yer var.
Nereye?
Göstermiştim ya az önce işte sana.
Neresiydi?
Videoya başlamadan önce.
Ana.
Buraya gireriz dedim.
Buralarda. Aa bakın. İlk köylü zombi takım giyiyor.
Köylü zombi. Takım elbise. Çocuk.
Oğlum şurası benim.
Şuraya bir yere bir girelim. Burası.
Arkadaşlar şu anda.
Ya sana bak, burada bir yerde bence köy var.
Bak ben sana dedim. O sulu yere gidelim. Orada bir yerlerde var ya.
Aha bak zombiye bak. Şey kıyafete giymiş. Seni gidi pislik.
Askere mi gidiyorsun? Güle güle.
Asker, askeri tişört giymiş. Ha burasıydı lan.
Değil mi? Burasıydı. Ben gireceğim.
Oğlum tepeye bak. Allah! Girişini bulduk lan he. Hey yo arkadaşlar, popoları sallayalım ya.
Ne diyorsun oğlum?
Şarkı yazdım. Şuradan dön. Şuradan tepeye çıkalım.
Neredeydi? Ben biz bir yere gitmiştik.
Oğlum tepeye bir bakak. Belki oradadır lan.
Ne yapacağız tepede ya? Aha! Demir.
Demir. Allah şükür.
Alırım.
Alırım bir damak Alihan.
Aynen. Şurada. Hmm. İşte madenin her yerini sömürememişim. Ha bu arada size şey de söyleyeyim. G T A beş videosu gelebilir.
Ama tam değil. Bilmiyoruz.
Tam çok belli değil ama.
Çok belli değil.
O da
Bir sıkıntımız var ama yoksa çekerdik.
aynen. O video gelecek. Ya gelecek değil işte, gelir. Olursa gelir. İnşallah. Orada ben ma- madenin burasına gelmiştim.
Tamam. Oğlum o zaman demirleri niye toplamadım beyne bak.
Bilmiyorum, görmemişim.
Buradan yukarı çık. Acaba köy bu. Köy varsa fırın da vardır. Fırın varsa uf, patladık lan.
Mama da vardır. Şu an ben nereye gittiğimi hiç bilmiyorum.
Alihan şu anda kasıyor beyler. Yeni bir uygulama yükledi.
Evet, geri geldim. Aynı yere geri geldim.
Aa lan lavı gör, hatırladım ben lavı.
İşte aynı yere geri geldim.
Oğlum şurada yer varmış lan.
Ha, ben burada ölmüştüm lan. Hatırladım şimdi. <laughs> Burada ölmüştüm ben.
Oğlum taşıyacağım.
Lava girip ölmüştüm. O, o da yanlışlıkla girdim. Bak şuraya girdim. Oradan lava algılıyormuş. İnşallah akmaz. Atlayabilir miyim oraya? Atlarım bence. Öleceğiz açlıktan. Bir kere öldüm zaten. Daha da ölmek istemiyorum. Mal gibi şeyin yarısında öldüm.
Olmalıydım bana gel. Allah belanı versin seni gibi.
Kerem şarkı tutturdu.
Oha kanyon bulduk lan.
Delirmenin zamanındaydık zaten.
Oğlum.
Evet. Kanyon bulduk. Oha! Oha! Oha!
Listi. Oğlum benim,
Evet arkadaşlar ben yani <laughs>
benim gözlerim olmasaydı şu anda Alihan ölüyordu beyler.
abi burayı ben ben niye buraya girmemişim?
Çünkü Alihan senin beynin yandı geçen gün.
Evet, o lav akarsa döveceğim.
Oğlum hadi toplayalım da kanyona dalış yapak.
Ha, dalalım sonra geri nasıl çıkalım?
Taşla.
Oha. Creeper.
Oğlum buralara bulaşma. Önce kanyonun yanındakilerini temizleyelim. Ondan sonra içe gireriz. Bak.
Oğlum zaten kanyonun yanındayız şu an.
Turan taktiği oğlum bak. Dıştan içeri. Turan.
Şu creeper'ları öldüreceğim ben.
Al.
Öldüresim geldi.
Oğlum zaten yine geldi. Orada oğlum orada ben hani zombilerin orada bir tane kanyona bir geri girsene geri bizim ilk yere. Ha orası. Boklu meydan. <laughs> Boklu meydan.
Ha öleceğiz.
Oğlum şuradaki demirleri al.
Evet yani ve benden iyisi olamaz ya falan. Ama atarım.
Oğlum ben buldum lan, artistin kime?
Ma ben buraya girmiştim ki zaten bir ara.
Ya he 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 öldüm diyordun az önce.
Evet.
Dur oğlum bekle lan. Şuraya bir bak. Lan bak.
Nereye?
Aa, çakıl taşıymış lan. Oğlum buradan acayip elmas çıkar ha.
Şimdi ben buna arkadaşlar ben bundan aşağı atlasam şimdi
Suya düşeriz ölmeyiz ama çıkamayız.
suya düşerim ama geri çıkamam işte. Sorun o.
Arkadaşlar bir beş dakika burada geziniriz. Ne var ne yok deriz. Sonra burada kaydedip çıkarız.
Atlayayım mı aşağı?
Atla oğlum bir şey olmaz. Lan buraya mı atla dedik? Lava sakın.
Mal nereye atlayayım? Lava mı atlayayım?
Suya atla.
Lan!
Sayaç işte.
Of!
Çocuk, çocuklar Alihan az daha ölüyordu.
Evet arkadaşlar şu an yirmi dakika oldu ama orada beklemeler yüzünden bir üç dakika daha siz yapma lan yapma.
Ekleyelim.
Oynama.
Oğlum şu suyu kapatak da düşmeyek lava.
Hayır oğlum işte şey yapacağız. Ee, boş ver bir şey olmaz. Ben giderim. Ee, şimdi nereye gideceğiz?
Oğlum şurada demir var. Demirleri al. Ama şurayı kapatmamız lazım.
Diamond var mı hiç burada acaba? Diamond bulabilir miyiz?
Oğlum kanyondayız lan. O lapis lazuli bulduk.
Ne bulduk?
Arkadaşlar lapis lazuli'yi niye biz önemsiyoruz? Büyü yapmak için.
Çünkü suyu kapatsam mı acaba?
Suyu kapatamazsın ama oğlum. Şu lava düşmeyen tarafını kapa.
Sanki o kadar da bebeğiz sanki.
Lan
Bir şey olmaz ya.
olmaz da kapat en azından oğlum. Su hani o tarafa doğru akıyor ya.
Bir dakika şuraya bir gidelim. Şu an sayacımız devam ediyor. üç dakika. Aa diamond!
Diamond buldum.
Diamond! Diamond!
Dur altını kontrol et oğlum.
Diamond!
Her yerini kaz.
Diamond!
Altında lav varsa oğlum.
Lan lan! Heh. Kesin.
Altında lav varsa öyle mi dedim? Altlarını falan kaz dedim.
Mal altında lav olamaz ki bunun.
Tamam o zaman kaz.
Dur. Tamam. Senin hatırın.
Bak burada da var.
Oo! <laughs>
Sana dedim ondan.
Yaşasın.
Bir, iki, üç.
Şurada da var.
Kerem'in balığı yine yank.
dört beş.
Beş.
Devam ediyor.
Dur oğlum. Altı.
Hadi be. altı tane diamond bulduk. İşte benim
Arkadaşlar Alihan ölürse ne yapacağımızı çok iyi biliyorsun.
işte benim balım. Acayip ballıyım ben yani.
Lan ben geldim diye ballandın lan.
Sus lan. Ben, ben buraya ben, ben buraya atlamasaydım bulamayacaktık.
Adam mısın lan sen? Bulamayacaktık.
Evet bulamayacaktık.
Oğlum oynayan sensin diye bana artistlik taslama, lava düşüyoruz.
Düşmeyiz.
Evet. Kerem'den inanılmaz bir kelime. Oğlum.
Oğlum şuraları kapat, yol yapın.
Ben şu karşıya geçmek istiyorum.
Geçeriz de önce şuraları kapat, bak lava düşeriz.
Bu lavın altı yok bu arada.
Ayrılık yüzünde var.
Yok.
Camla çok iyi görürüz. Cam yanmıyor ya. Oğlum kapat şu su idaresini de artık oraya yaslanalım. İdaresini kalmış.
<laughs> İdaresini.
Şimdi <laughs> idare.
İdaresini.
Arkadaşlar bu ara bizim sitede sular kesildiği için idareye alıştım.
Aynen. Evet ben nasıl karşıya geçeceğim? Hayır bak bunun altı yok bak. Dokun, de elleyemiyorum.
Ondan fek. Oğlum redstone gerekir mi lan acaba?
Redstone mu? Bilmem belki bazı...
Al lan şu demiri. Hadi kanyondan yavaşça çıkalım. Diğer bölüm burayı daha iyi didikleriz değil mi Alihan?
Aynen.
Ama nasıl çıkacağız?
Şimdi kanyondan nasıl çıkacağız? Sorun burada.
Oğlum hile alacağız.
Tabii ki de merdiven.
Daha hilemiz yok. Game Keep Inventory yapacağız. Oradan sonra öleceğiz. Evde doğduğumuzda da bütün eşyalarımız yanımızda olacak. Ve arkadaşlar üç dakikamız bitti.
Evet arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizin sayenizde diamond bulduk. Aslında Kerem say biraz Kerem sayesinde, biraz benim sayemde diamond bulmayı, Allah diyeceğim lan. Bulmayı başardık. Ee, burada ne var lan? Ee, biz buradan çıkamayacağımız için ben game mod yapmak istiyorum. Arkadaşlar sizin şey yapmak istiyorum ama hileleri ben açmış mıydım? Neyse hileleri de açarız aslında da.
Game mode bir.
Game mode bir. Evet, bu komut almamız için yetkimiz olmadığı için ayarlardan,
Yok oğlum ayarlardan yapamıyorsun. Arka
hayır, buradan yap yapılıyordu, ben yapılıyor diye biliyorum.
Arkadaşlar Alihan
Ne? Şunu barışçıl alalım ya. Ya da kolay olsun.
bir şey kolay olsun. Arkadaşlar biz Alihan'la çıkacağız. Ondan sonra yeni bir video sizi bekleyecek ve güle güle.
Bir dakika ya. Harbi biz buradan nasıl çıkacağız?
Ne oldu oğlum? Ya oğlum merdiven merdiven taşları kese kese merdiven yapacağız.
Evet arkadaşlar, artık öyle yapacağız çünkü ben hilelere izin vermemişim. Hilelere izin ver dememişim. Aslında paylaş şey yapabilirdik ama hani herkese paylaş diye bir şey var ya.
Biz Oğlum lan mı?
Lan işte. Onu nasıl paylaşıyorduk?
Şöyle geri gel. Tamam de.
Yerel alanda paylaş. Heh işte buradan yapacağız. Hileler açık yapacağız. İptal dediğinde olacak işte bak. Hadi lan.
Hadi arkadaşlar biz burada bitiriyoruz.
Evet, şu an yerel dünyada soruluyor. Ben hemen bir yapayım. Sonra hemen kapatacağız. Ya bunun için de üzgünüm çünkü şey yok. Ama ya, hiçbir invertör falan almayacağım.
Ya emin olun ben Ali duyarsam size bildiririm arkadaşlar.
Buradan geldik değil mi biz? Biz nereden geldik?
Artık ben oğlum şuradan bak, şu lavlardan.
Buradan geldik.
Arkadaşlar artık o G T A beş videosunu ben çekeceğim büyük ihtimal.
Aynen buradan geldik.
Çünkü sitede tek benim G T A beşim var. Ee, hayırlı oyunlar, iyi günler, yine iyi oyunlar.
Evet, evet.
Alihan artık kapatabilirsin videoyu.
Şuradan bir tepeye, tam şuraya gelelim. Videomuzu kapatalım.
Evde biz
Şunu da game mode sıfırı ayarlayalım. Hemen şunu yere alalım.
daha yapamıyorsun. Çıktığında zaten kapanır.
Aynen doğru. Evet arkadaşlar, e, bizi Ongorens Gaming kanalından abone takip edebilirsiniz. Ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz ben beğenmemeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önemli olarak da duyurumuzdu o G T A beş videosu. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler. Bir dahaki videomuzda daha görüşmek üzere.